Bu müşteri ne istiyor? Kargo geç geldi, beklediğime değmedi. İyi de ben mi taşıyorum bu kutuları? Ben mi uçuruyorum kargoyu? Bir ton kargo parası veriyorum ve bir de Kaan hızında ya. Ne olacak şimdi? Kargoyu daha uyguna göndereceğim diye günler, haftalar geçiyor. Öf, bu mesaj ne diyor şimdi? Çok güzel. Abi müşteri acımaz. Düşük puanı çakıverir. Bak hala depoda bekleyen ürünlerim var. Abi dünden beri çıkarmıyorsunuz ürünü depodan ya. Ne kadar zor olabilir ki? Depoyu değiştirmek istiyorum, o da olmuyor. Tamam, bir şeyleri değiştirmem lazım. Daha hızlı gönderim, daha iyi fiyatlar, daha fazla pozitif feedback almam lazım ama nasıl ya? Ya şu yazılımı da kendime göre customize edebilsem ne güzel olurdu. Kendi filtremi yapsam mesela. Tamam, kâr marjım zaten düşük. Bir de iadeler, komisyonlar, kargo maliyetleri, hesabımın kapanma riski. Evet, bir bu eksikti. Hesabım da kapandı artık. Kendi işimi yapıyorum sanıyordum ama aslında yazılımların ve onların dayattığı deponun kölesi olmuşum ben. Onlar ne isterse onu yapmak zorundayım. Ya niye ben hala bu işi yapıyorum ki? O kadar emek, o kadar para, hayaller.
Yanar ya, İçim yanar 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 ya. Canım yanar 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 ya. İçim yanar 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 yanar.